Bir konuyu mutlaka sizlerle konuşmak istiyorum. Toyota'nın Dünya Rally Şampiyonası'ndaki başarısı. Çünkü son 5 senedir Toyota Yaris WRC ile Dünya Rally Şampiyonluğunu kazandı. Pilotlarda Dünya Rally Şampiyonluğunu kazandı. 2019 yılında Ott Tanak, hemen arkasından gelen 2 sene üst üste Sebastian Ogier, daha önceden Volkswagen pilotu olan, defalarca Dünya Rally Şampiyonu olmuş Sebastian Ogier, Toyota'nın direksiyonunda Dünya Rally Şampiyonluğunu kazandı. 2022 ve 23 yıllarına geldiğimizde genç, yıldız bir rally pilotu ortaya çıktı. Kalle Rovanperä. Gerçi biz onu 2018'lerde, 19'larda seyrettiğimizde gerçekten de ileride mutlaka Dünya Rally Şampiyonu olacağını tahmin ediyorduk. Çok üstündü. Alt spek otomobillerle Dünya Rally Şampiyonası pilotların arasına girebilecek kapasitede bir pilottu ve o da Dünya Rally Şampiyonluğunu kazandı. 2022 ve 23 yıllarında Dünya Rally Şampiyonası'nda kullanılan otomobillerin de hibrit güç ünitelerine geçtiğini görüyoruz. İnanın bana, hibrit güç ünitelerine geçtikten sonra rally dereceleri, etap dereceleri çok daha fazla gelişti. Çünkü şöyle söyleyeyim size, FIA kurallarına göre Dünya Rally Şampiyonası otomobilleri 1600 turbo benzinli motorlara sahip. Bu motorlara bir de yaklaşık 100 kW'lık 136 beygirlik elektrik motorları eklendi. Yani otomobilin toplam gücü 500 beygirin üzerine çıktı. Zaten bu otomobiller, meraklı arkadaşlarımız bilir, 4 çeker, mekanik 4 çeker otomobiller. Elektronik o sistemde, 4 çeker sisteminde yasak. Dolayısıyla mekanik 4 çeker, 5 ileri vitesli, sıralı vites kutusuna sahip olan otomobiller. Sürücü dahil 1260 kilogram ağırlığında, sürücüyü ve diğer ekleri çıkarttığınızda 1100 kilogram falan bir ağırlığa geliyor otomobilin ağırlığı ve 500 beygirle oranladığınızda neredeyse 2 kiloya 1 beygir düşüyor. Yani bu otomobil mesela Dünya Rally Şampiyonası güç ve ağırlık oranına sahip olmaya kalksa en az 700-800 beygir olması lazım. Size öyle bir örnek vereyim. Dolayısıyla otomobillerin performansı hibrit dönemine geçtikten sonra fevkalade arttı. İşte söylediğim gibi son 5 senedir de Yaris WRC ile Dünya Rally Şampiyonu oluyor.